Merhabalar arkadaşlar. Memur Yapan Akademi Zihinsel Türkiye Geneli üçüncü deneme sınavımıza hoş geldiniz. Evet, e, zihinsel arkadaşlar bakın biz sınavlarımızı ayrı ayrı yapıyoruz. Lisans, ön lisans, orta öğretim ve zihinsel olmak üzere ayrı ayrı yaptık yine Türkiye geneli sınavımızı ve bu üçüncü denememiz. Umarım sınavlarınız güzel geçmiştir. Ee, inşallah netleriniz çok çok yüksektir. Ee, soruları nasıl buldunuz? Umarım iyidir ve e, zorluk ve kolaylık derecesiyle ilgili düşüncelerinizi mutlaka yazın. Sınavlarda çıkma ihtimali yüksek olan yerleri sormaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. on üç tane sorumuz var biliyorsunuz tarihten. Ee, ve arkadaşlar bu arada beni Instagram adresimden takip edin. Makarnacı Hoca ile Tarih. Burada sürekli soru paylaşımı yapıyorum. YouTube'dan da tabii ki takip etmenizi istiyorum ayrıca. Ee, bol bol beğenin, e, bol bol yorum yapın altına. E, ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok video etkileşime giriyor ve sizlere daha faydalı oluyoruz o zaman. Evet, artık son düzlüğe giriyoruz yavaş yavaş. E, iki aylık bir sürecimiz kaldı. Artık bol bol soru çözmeniz lazım. Konu tekrarlarınızı yapın, bol bol soru çözün. Elimizden geldiğince bizler de size destek olmaya çalışıyoruz. Evet, sorularımıza başlayalım isterseniz. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihiyle ilgili bir tane sorumuz gelecek. Bakalım ne diyor? Asya hükümdarı Metehan'ın kurmuş olduğu ilk düzenli orduya verilen ad. Arkadaşlar Metehan Asya hükümdarı ve en parlak dönemini yaşatmıştı hatırlarsanız. Ve onun kurmuş olduğu Milattan önce iki yüz dokuz yılındaki ilk düzenli ordu neydi? Türk Silahlı Kuvvetleri değil. Yeniçeri Ocağı Osmanlı'da değil. Yaya ve Müsellemler Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordusudur. Maalesef bu da değil. Subaşı e, komutan demek ama bu da değil. Doğru cevabımız onlu sistem arkadaşlar. Metehan'ın kurmuş olduğu ilk düzenli ordu onlu sistemdi. Unutmuyoruz. Evet, ikinci sorumuza gelelim. Türk İslam tarihiyle ilgili yine bize bir soru gelecek biliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam eserleri arasında gösterilemez? Bakın Türk İslam eserlerimiz özellikle dört tane ilk Türk İslam eseri vardı. Karahanlar dönemine ait. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı çok önemli bir sözlüktü. Araplara Türkçe öğretmek için. Divan Hikmet, Ahmet Yesevi yazmıştı. Tasavvufi bir eserdi. Atabütül Hakayık, Edip Ahmet Yüknekli'nin çok önemli bir eseriydi. Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi demek. Yusuf Has Hacip'in siyasetnamesiydi. Bakın bunlar Türk İslam eserleri. Fakat Orhun yazıtları İslamiyet'ten önce arkadaşlar. Orhun yazıtları ya da Orhun abideleri ya da Göktürk kitabeleri dediğimiz İslamiyet'ten önce Türk İslam eserleri arasında gösterilemez. Doğru cevabımız Ceyhan olacak.
Üçüncü sorumuz. Osmanlı tarihiyle ilgili bir soru. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde Müslüman olan halk tarım, hayvancılık, el sanatları ve askerlik işleriyle uğraşır. Buna göre Müslümanların öşür, haraç, cizye gibi vergilerden hangilerini ödediği söylenemez. Şimdi Müslümanlar hangilerini ödemiyor? Arkadaşlar öşürü Müslümanlar ödüyorlar. Toprak üzerinden alınan bir ürün vergisidir. Haraç, haraç vergisini gayrimüslimler öderler. Toprak üzerinden alınan yine ürün vergisidir. Bunu gayrimüslimler, Hristiyanlar yani. Gayrimüslim dediğimiz Hristiyan. Cizyeyi de yine gayrimüslimler öderler. Askerlik vergisidir. Askere gitmemeleri karşılığında öderler. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? Müslümanların ödediği vergilerden e, ödediği vergilerden birisi olmayacak. O zaman doğru cevabımız haraç ve cizye. Çünkü bunların ikisini de gayrimüslimler ödüyorlar. O zaman iki ve üç Edirne olacak doğru cevabımız. Evet, gelelim inkılap tarihine. Şimdi arkadaşlar inkılap tarihi bizim için önemli. on tane soru buradan gelecek. Bakalım nasıl sorular sormuşuz. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim en büyük eserim diye nitelendirdiği inkılaptır? Benim en büyük eserim diye nitelendirmiş. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in en büyük eseri ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi mi? Değil. Nutuk? Değil. Cumhuriyet Halk Partisi? Değil. Lozan Antlaşması? Değil. Doğru cevabımız Adana. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseridir. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Doğru cevabımız Adana. Tabii Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü bu yıl. O yüzden sorularda çıkma ihtimali yüksek görüyorum arkadaşlar. Sizler de dikkatli olun. Cumhuriyet ilanı ile ilgili soru gelir. Ve geçelim bir diğer sorumuza. Türkiye'nin boğazlar ile ilgili sorunların büyük oranda çözüme kavuştuğu antlaşma hangisidir? Yani boğazlardaki bizim tam egemenliğimizi sağladığımız antlaşma. Arkadaşlar, ee, tam egemenliğimizi nerede sağladık? Bir kere Locarno değil, Sadabat Paktı, Balkan Antantı değil. Bunları eleriz zaten. İki şık arasında kalırsınız. Lozan mı, Montreux mu? Arkadaşlar Lozan yapan da olmuş olabilir ama dikkat edin, Lozan'da Boğazlar'da tam egemenliğimizi sağlayamadık. Hatta biz burada bir taviz verdik hatırlarsanız. Boğazlar'da uluslararası e, bir komisyon kuruluyordu başkanı Türk olan. Biz tam olarak bakın Montreux, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar'daki tam egemenliğimizi sağladık. Doğru cevabımız Denizli. Dikkatli olun. Sonra sınavlarda çıkma ihtimali yüksektir. Doğru cevap Denizli. Evet, bir diğer sorumuz.
Aşağıdaki gelişmelerde hangisi misak-ı milliden ödün verildiğinin göstergesidir? Misak-ı milli ne demek? Milli sınırlar. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bakalım. Doğu Anadolu'da Ermenistan ile Gümrü Antlaşması'nın imzalanması. Bir taviz var mı? Bir ödün var mı? Yok. Gümrü Antlaşması'yla Doğu sınırımız çiziliyor ve Ermeniler Sevr Antlaşması'nı reddedip Doğu Anadolu'daki Ermenistan kurma hayallerinden vazgeçiyorlar. Burada sıkıntı yok. Mesela bakın, Hatay'ın halk oylamasıyla anavatana katılması. Sıkıntı var mı? Yok. Bir ödün yok. Kapitülasyonların kaldırılmasında tabii ki ekonomik bağımsızlığımız sağlandı. Herhangi bir ödün yok. Boğazlardaki Uluslararası Komisyon'un kaldırılması. Burada da bir taviz, bir ödün yok. Ama bakın doğru cevabımız Bursa. Musul'un İngiliz mandasındaki Irak'a bırakılması. Bakın burada bir taviz var. İngiliz mandasındaki Irak'a bırakılması bu misak-ı milliden bir tavizdir, bir ödündür. Doğru cevabımız Bursa olacak. Evet, bir diğer sorumuz. Evet, şimdi bir diğer sorumuza gelelim. Bir saniye, şöyle düzeltelim. Evet. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle ilgili bir soru. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz iki yılında A B D'li General MacArthur ile yaptığı söyleşide uluslararası sorunların barış yolu ile çözülememesi durumunda bin dokuz yüz kırk ile kırk beş yılları arasında ikinci bir dünya savaşının yaşanabileceğini söylemiştir. Dikkat! Bak, Mustafa Kemal burada arkadaşlar neyi vurguluyor? Demiş ki sorunları çözülmezse eğer barış yoluyla bin dokuz yüz kırk ile kırk beş yıllar arasında ikinci bir dünya savaşının çıkabileceğini söylemiştir. Burada Atatürk'ün vatanseverliği mi, barışçılığı mı, çalışkanlığı mı, dürüstlüğü mü? Hiçbirisi değil. İleri görüşlü arkadaşlar. Bakın burada bir tahmin var. İleride yeni bir savaşın çıkacağını söylüyor Mustafa Kemal. Gördünüz mü? Mustafa Kemal çok ileri görüşlü birisiydi hatırlarsanız. İleri görüşlü. Yani eğer herhangi bir soruda size ileride olacak bir olayı tahmin etmesinden bahsederse Mustafa Kemal'in ileri görüşlü diyeceğiz ki Mustafa Kemal gerçekten çok ileri görüşlü birisiydi. Evet, yine Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir soru. Yurtta sulh, cihanda sulh. Mecbur kalınmadıkça savaş bir cinayettir diyor. Peki burada neyi vurguluyor Mustafa Kemal?
E çok kolay. Bakın dikkat ederseniz. Sulh ne demek? Barış demek. Yurtta barış, dünyada barış. Yani barış yanlısı bir dış politika izlemeyi. Değil mi arkadaşlar? Ee, barış yanlısı bir dış politika izlemeyi vurgulamıştır. Doğru cevabımız burada Ceyhan olacak. Bakın ulusal bağımsızlık biraz çeldirici. Ekonomik bağımsızlık yok. Halk egemenliği, güçlü bir devlet olmayı değil arkadaşlar. Burada barış yanlısı bir dış politika izlemeyi vurgulamıştır Mustafa Kemal. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir diğer sorumuz. Çok partili hayatla ilgili. Çok partili hayata geçiş çalış- çalışmalarıyla aşağıdaki gelişmelerden hangisi amaçlanmıştır? Arkadaşlar partiler demokrasinin vazgeçilmez kuralıdır. Ve tek parti değil bakın, çok parti olması lazım. Farklı görüşlerin yönetime yansıması için, demokrasiyi ülkede yerleştirebilmek için çok partili olması lazım. Mustafa Kemal de bunu gerçekleştirmek istiyor. Egemenlik anlayışını değiştirmek değil. Halifeyle alakası yok. Eğitimle alakası yok. Kadın hak ve özgürlükle alakası yok. Partiler, çok partili hayatı gördüğümüz yerde aklımıza ne gelecek? Demokrasi gelecek arkadaşlar. Demokrasi ne demek? Farklı görüşlerin yönetime yansıması demek, değil mi? Doğru cevabımız Edirne. Demokrasinin daha iyi işlemesinin sağlamak için çok partili hayata geçilmesini istiyordu. Evet, bir diğer sorumuz bakalım neymiş? Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları ile ilgili. Şimdi Birinci Dünya Savaşı sonrasında dünya barışını sağlama ve dünya barışını sağlama ve koruma amacına yönelik gelişmelerden biri değildir. Bakın Birinci Dünya Savaşı sonrasında dünya barışını sağlamak için bir takım uluslararası kuruluşlar kuruldu. Mesela Locarno Antlaşması var. Briand-Kellogg var. Milletler Cemiyeti var. Küçük Antant var. Ama bakın manda yönetimlerinin oluşturulması barış sağlamayla hiçbir alakası yok. Manda ve himaye ne demek? Sömürgecilik demek. Manda yönetimlerinin kurulması dünya barışını sağlama ve koruma amacına yönelik değildir kesinlikle. Ee, bir de bu bakın e, barış sağlamak için kurulan uluslararası teşkilatlarda dikkat edin. Türkiye Cumhuriyeti Milletler Cemiyeti'nde var. Briand-Kellogg'a da katılmıştır. Burada da var. Ama Locarno'da yok. Bakın buna dikkat edin. Locarno'da Türkiye Cumhuriyeti yok. Ve bir diğer sorumuz arkadaşlar. Atatürk inkılapları ile ilgili. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz sözü hangisiyle ilgilidir?
Türk Dil Kurumu ile ilgili değildir. Şark İnkılabı ile ilgili değildir. Medresenin kapatılmasıyla da ilgili değildir. Tevhid Tedrisat yani Eğitim ve Öğretim Birliği Kanunu ile de ilgili değildir. Doğru cevabımız Denizli olacak. Tekke zaviye ve türbelerin kapatılması Mustafa Kemal'in bu sözüyle ilgili ve doğrudan laiklikle ilgilidir. Bakın Atatürk'ün bu sözü neyle ilgilidir? Laiklik. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması demekti hatırlarsınız laiklik. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz derken veya tekke ve zaviye türbelerin kapatılması da tabii ki arkadaşlar doğrudan laiklikle ilgilidir. Unutmuyoruz. Ve son sorumuz sanırım. Bakayım. Evet. on üçüncü sorumuz. Pardon, on ikinci sorumuz. Sonra on üç. Ee, Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir soru. Aşağıdaki verilen gelişmelerden hangisi Kurtuluş Savaşı ile ilgilidir? Kurtuluş Savaşı ile ilgilidir. Bakın bizim Kurtuluş Savaşı'mız milli mücadele. Hatırlayın bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı bitti. bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar biz dört yıl milli mücadele yaptık. Direniş cemiyetleri kurduk, Kuvayi Milliye kurduk, daha sonra düzenli orduyu kurduk. Bakın Sarıkamış Harekatı. Hatırlayın Sarıkamış Harekatı Birinci Dünya Savaşı içerisinde Kafkas cephesinde Ruslarla yaptığımız mücadelede maalesef binlerce askerimiz soğuktan e, donarak şehit oluyorlardı. Bu Birinci Dünya Savaşı ile ilgili olmaz. Çanakkale Zaferi. Dikkat! Bak bu Kurtuluş Savaşı ile alakası yok. Bu da Birinci Dünya Savaşı sırasındaki bir cepheydi. Çanakkale Zaferi'miz. İtilaf Devletleri Boğazları ele geçirmek için hatırlarsanız İstanbul'u ele geçirmek için ve Rusya'ya yardım etmek için Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak istiyorlardı İstanbul'u ele geçirip e, ve Rusya'ya yardım etmek istiyorlardı. Ama biz ne dedik? Çanakkale geçilmez dedik ve geçirtmedik. Bakın bu da Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. E, Galiçya cephesi. Arkadaşlar bu da Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. Bizim sınırlarımızın dışında, sınırlarımızın dışında açtığımız bir cepheydi. Yardım gönderdiğimiz, işte Avusturya Macaristan'a, Bulgaristan'a, e, Almanya'ya yardım gönderdiğimiz, gönderdiğimiz cephe. Hicaz Yemen cephesi yine Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. Hicaz Yemen cephesinde hatırlayın Mekke ve Medine kutsal topraklarda mücadele etmiştik İngiliz ve Araplara karşı. Ama Büyük Taarruz Kurtuluş Savaşı ile ilgilidir bakın. Büyük Taarruz Kurtuluş Savaşı sırasında Yunanlarla yaptığımız mücadele hatırlayın. Mustafa Kemal ne diyordu? İlk hedefiniz Akdeniz ileri diyordu burada. Büyük Taarruz, Birinci İnönü, İkinci İnönü, Kütahya Şehir, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz. Bakın bunlar Kurtuluş Savaşı. Ve otuz Ağustos'ta her yıl kutluyoruz değil mi? otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Her yıl otuz Ağustos Zafer Bayramı olarak neyi kutluyoruz? Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin zaferini kutluyoruz. Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımız gün.
Ve son soru. Yine Kurtuluş Savaşı'nın önemli kahramanlarımızla ilgili bir soru arkadaşlar. Fransız işgaline karşı Maraş'ta direnişin simgesi olan halk kahramanı ve Kuvayi Milliyeci aşağıdakilerden hangisidir? Maraş'ta arkadaşlar. Şimdi bizim birçok kahramanımız var. Sütçü İmam, Gördesli Makbule, Nene Hatun, Kara Fatma, Şahin Bey. Arkadaşlar buradaki doğru cevabımız Maraş'ta kimdi? Tabii ki Sütçü İmam. Maraş'ta arkadaşlar Sütçü İmam hatırlarsanız e, burada önemli bir halk kahramanımızdı. E, Şahin Bey neredeydi? Şahin Bey Gaziantep'te. Dikkat edin. Şahin Bey arkadaşlar Gaziantep'teki, e, bunu da sorabilirler. E, Kara Fatma'mız vardı. Ünlü Kuvayi Milliyecimiz. Hatta ben Bursa'da yaşıyorum ve Bursa'da e, Beşevler Mahallesi'nde Kara Fatma'nın heykeli de vardır. Erzurumludur aslında Kara Fatma ama Bursa'da mücadele etmiştir. Gördesli Makbule vardır. Nene Hatun'a dikkat edin. Bakın Nene Hatun milli mücadele kahramanlarından biri değil. Nene Hatun arkadaşlar doksan üç Harbi'nin e, doksan üç Harbi. Yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rusya ile savaşıyoruz bakın. Halk o zaman Rumi takvimi olduğu için bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılında e, doksan üç Harbi demiş. Yani doksan üç Harbi'nin e, doksan üç Harbi'ndeki kahramanlarımızdan birisi. Yani milli mücadeleyle ilgisi yok bak. Nene Hatun'a dikkat. Milli mücadeledeki kahramanlarımızdan birisi değildir diye de sorarlar. Nene Hatun değil. Ama diğer dördü de milli mücadelenin kahramanlarımızdan. Ama buradaki doğru cevap Sütçü İmam Maraş'ta olduğu için dediği için. Evet. Böylece sorularımız bitti. Evet sevgili arkadaşlar, E K P S S Zihinsel Tarih e, Türkiye Geneli üçüncü denememizin sorularını çözdük. Umarım sınavlarınız iyi geçmiştir. E, Allah emeklerinizi boşa çıkartmasın inşallah. Çalışmaya devam ediyoruz. Bol bol konu tekrarı, bol bol soru çözümü ve beni YouTube'dan, Instagram'dan takip etmeyi unutmuyoruz. YouTube adresim Makarnacı Hoca, Instagram adresim Makarnacı Hoca ile Tarih. E, kafanıza takılan bir soru olduğu zaman her zaman bana sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. E, dördüncü denememiz bu arada bir ay sonra yapılacak yaklaşık. Bir ay sonra inşallah Türkiye geneli dördüncü sınavımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.